Hepinize cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün namı değer TasoOyunda sizlerin karşısında ETS 2 ile karşılıyor. Vallahi bu ETS 2 nereden çıktı? Vallahi Knight'ta arkadaşlar girdim. Şöyle bir turladım, turladım, turladım. Ulan her yer Cosper. Görev bile yapamıyorsunuz. Yani gerçekten görev bile yapamıyorsunuz. Sonra şöyle bir şeye gireyim dedim. Steam'e. Lan bir anda böyle ETS2 çıktı karşıma arkadaşlar. Ben dedim bu dedim benim dedim çocukluğumun oyunu. Yani gerçekten çok severek oynuyordum. Euro Truck, işte Bus Simulator, otobüs moduna çeviriyorduk bunu filan böyle. Pamukkale, işte Türkiye haritasını yüklüyorduk filan. Ama şu andaki Steam'de her şeyi paralı yapmışlar. Yani haklı olaraktan. Sıkıntı yok onda. Aha 40 euromuz gitti lan. Oğlum biz de bunu kapatıyorduk ya. Nasıl kapatıyoruz ki? Neyse bunları çözeriz. İlk acemilik olsun. Hız sınırı bunda şey filan ayarlardan yapıyorduk. Böyle 90'ı geçmiyor şu anda. Bu ilk yükümüz. Daha 0 leveliz. TasoOyunda diye açtık. Tır bizim değil. Lan dedim Knight yerine dedim böyle dedim bir ETS'yi satın alayım Steam'den. Bir bakayım dedim. Şöyle bir geçmişimizi bir şey yapalım arkadaşlar. C miydi lan bunun? Ha. Bak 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 bak. Unutmamışız yani. C'ye basınca şöyle, I'ya basınca şu yakıt tüketimi filan fismekan. Valla bunları tabi düzelteceğiz. Şu hız ceza yememe işini halledeceğiz. Ondan sonra tırımızı satın alacağız. Satın almadan <laughs> önce şu YouTube'dan bakmam lazım. Bu şeyleri filan unuttum çünkü böyle hız sınırını iptal etme, cezaları filan unuttum. Ve bu ETS arada farklı oyunlarda kanalımıza atalım. Yani bu böyle düşündüm. LoL oynarız, işte Euro Truck oynarız, GTA oynarız. Yine Knight videolarımız gelecek arkadaşlar. Yani şu anda her Knight oynayan arkadaşımızın yaşadığını yaşıyoruz. Böyle bir oynar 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 oynar. Böyle bir bıkkınlık gelir Knight'tan. İşte bir anda böyle hani hayat üstüme üstüme geliyor kardeş olayı vardır. Şu anda o dönemdeyiz. Yani oynayasım gelmiyor. JR'ye giriyorum mesela. JR'de DC yiyoruz. Yani sabah, akşam, gece, gündüz hiç fark etmiyor arkadaşlar. DC atıyor, almıyor. Bu da ne yapıyor? Alan diyorum zaten olmuş saat 11.
DC'de yemişim. Bazen 1'e giremiyorsun. 0-2'de Human'da kaybediyorsunuz. Diğer serverlarda da kaybediyorsunuz. Sadece ne Z1'de Humanların kazanma olasılığı yani yüksek. O yüzden Alt F4'ü çakıp çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ben de böyle bir nereden bulduysam ETS oynamak istedim. Satın aldık Steam'den. Ara sıra ara sıra bu Euro Truck'ta da modifiyeler yaparız. Çok değişik böyle ağır yük modları filan varmış. Eskiden yoktu. Yani benim oynadığım dönemlerde ki ücretsizdi yani. Direkt Google'a ETS2 indir RAR dosyası gibi. O şekilde oynuyorduk. Şöyle de boşa bir atalım bir tırımızı. Dur lan. Sağ sinyal verdim lan. Ve böyle bir direksiyon falan da <laughs> yani gaza gelip alabilirim. Allah. Bunda rötardar falan da vardı artık arkadaşlar. Yani onlar vallahi ben unuttum yani. Ha. İ ile şeymiş. Tabi bunları düzenleyeceğiz. Şöyle bir kontrollü bir şekilde bakalım. Hadi beni bekliyorsunuz mu? Yol mu veriyorsunuz lan kardeş? Vallahi veriyorlar. Şöyle dar dönersek kimseye çarpmadan sanırım dönebiliriz. Aynen. İlk yükümüzde bu şekilde teslim edeceğiz arkadaşlar. Ulan yine ceza yemeyek kardeş. Paramız zaten yok. Şirketimiz yeni, gariban bir farmer gibi. Şöyle garibanız zaten. Paramız yok. Çulsuzuz. Tırımız yok. Çalışanız biz. Çalışan. Farklı oyunlar böyle iyi geleceğini düşündüm. Dediğim gibi. Yani Knight'ta bir bunalım dönemindeyiz. Şu an için. 2 gün sonra DC Pre çekeriz. Server değiştiririz. Warrior oynarız. Mage oynarız. Onu bunu yaparız. Felis'te oynarız. Onu bilmiyorum ama hani şu anda ETS oynayacağız. Şöyle sıfırdan ETS'de başladık. Online modu filan var arkadaşlar bunda ama şu anda onları daha bilmiyorum.
Yani unutmuşuz, direkt oyuna girdim, yükledim ve oyuna ilk yükümüzü sizlerle teslim etmek istedim. Daha tırımızı yücelteceğiz. Şurada bak enter diyorum ve şöyle bir şey vardı, araya girebilecek miyiz? Bunu hiç yapamıyordum ben. Ama bir deneyelim şöyle, belki dorseyi tek de böyle bir atarız. Galiba atarız yani. Şöyle bir kafayı uzatalım. Şöyle ikiye geçirelim. Tırımız da iyi ya. Şöyle tam sağlı bir şekilde dorsemize attırıyoruz arkadaşlar. Bakalım şöyle bir topluyoruz. Yani gerçek hayatta da büyük kamyon, yani tır kullanmak nasip olmadı ama kamyon sürmüşlüğümüz var. Yani yaz sezonlarında tabii tam yanaşamadık. Of, niye yanaşamadık? Çünkü ben geri gideceğiz diye frene bastım orada. İleri bastık filan. Böyle değişik bir absürt bir şey oldu. Ama şöyle yaparsak, biraz daha sağlı gidersek ve toplayıp dorseyi şöyle yanaştırıp birazcık dorseyi toplayıp şöyle olan babanın da mı tırcıydı ben mübarek. Bak. Boş alıyoruz. T'ye basıyoruz. Tırımızı ispot ediyoruz ve ilk yükümüzü teslim ettik arkadaşlar. İkinci seviyeye atlayamadık. Bu şekilde yani ETS oynuyorum arkadaşlar. Şirket ismi yazın. Hemen şöyle TasoOyunda YouTube diyelim. Şöyle de seçelim ve ikinci ETS videomuzda görüşürüz arkadaşlar.